Ha, bu arada bir şeyler gelme ihtimali çok yüksek zaten. Bak. Dedim. Hop kıyıda yakaladı, aldı. Bir sargoz aldık. Dalganın içine bakın arkadaşlar. Bal karidesli bir sargoz aldık. Hemen geri salıyoruz. Ümitimizin altında. Evet, devam edelim. Yakında dolaşıyor hayvan da. Buralarda, buraları bayağı bir şey yapmak gerekecek. Burası çok güzel şu an arkadaşlar. Burası şu an efsane.
Ha, aldık. Aldık, aldık. Bu ne ya? Yan yakalanmış bir sargoz. Gel hadi gel. Yan yakalandı. Boyun mu iyi? Yan mı? Çok mu yan yakalandın ya? Çok yan yakalanmışsın. Boyun da fena değil ama. Gel. Hop. Ama limit altısı benim için. Bak çok fazla çırpınma. Gözüne girmiş zaten. Hı, iyi. Gözünü hemen çıkartalım. Hop. İyi, gözünü kurtardı. Bakın arkadaşlar. Şöyle bir sargozumuz daha var. Buralar zaten şu karşı tam sargoz yapacak hava şu an. Devam edelim bakalım. İnşallah daha büyüğünü yakalarız. İnşallah başka balıklara denk gelir daha büyük. Hadi bakalım git. Buradan şöyle bir bal karides sallayacağım. Yukarıdan çekeceğim arkadaşlar. İlk atışımda orfoz gelir şimdi ha. Aldık bir şeyler. Orfoz. Orfoz ya da züber. Ya var ya. Bu kadar mı biliyorum ya? Arkadaş. on ikiden vur. Oo, ileride oynaklar. Hemen oraya koşmam lazım. İleride oynaklar var. Şu köşeye gideceğiz gene. Balık gene o köşede. Anlaşıldı. Şöyle bir bebek orfozumuz var. Hemen salıyoruz. Git. Aha, aldık. Neymiş bu? Lagos mu Züber mi? Parlamadığına göre Züber. Oy, orfoz kocaman arkadaşlar. <laughs> Orfoza bak. Boy maşallah. Maşallah maşallah. Orfozun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Kocaman.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Kocaman bir orfoz aldık bakın. Ne yapıyoruz orfozların hepsini? Ne kadar büyük olursa olsun salacağız. Bakın büyüklüğünü göstereyim size. Elimden uçmazsa tabii. Şöyle bakın büyüklüğünü anlarsınız. Kocaman bir orfoz. Küçücük bıdağa geldi. Ne yapıyoruz bakın arkadaşlar. Boy, ağırlık fark etmeksizin salıyoruz. Hadi orfozcum git. Vallahi gördüm sargoza gelen peşinden. Ufak bir sargoz gördüm. Aldık bir sargoz. Bu sargoz. Gel. Dedim ben Allah demin gördüm diye buymuş işte. Ulan bıdık. Birazcık daha büyük bir şey çağır. Orfozdan bahsetmiyoruz. Allah. Bakın şöyle bıdıkla bir sargoz daha aldık. Atıyoruz. Limitlerimizin altında, çok altında hatta. Hadi bakalım git. Nerede tabaklıklar ya? Kayda değer balık alamıyorum arkadaşlar. Tabaklık sargozu özledim ya. Vallahi tabaklık sargozları özledim ya. Aha gene aldık. Bu da sargoz. Bu da sargoz bakın. Ya ama bir tık daha büyümüş neyse. Belki bundan sonrası da tabaklık olur. Dalgalar bayağı büyüdü yalnız. Dur oğlum dur, iyice sokacaksın kendine. Bakın arkadaşlar. Deminkinden bir tık daha büyük bir sargoz. Gitgide büyüyorlar inşallah. Tabii ki limitimizin altında. Bunu alanlar var ama bir şey demiyorum. Herkesin vicdanı. Hadi bakalım git.
Büyük melanur varsa o vurur. Aha levrek. Levrek o. Levrek var arkadaşlar. Aha, aldık arkadaşlar. Aldık. Ne bu? Arkadaşlar çinekop. Sabahtan beri vurup vurup alamayanlar çinekopmuş. Ama orada levrek de gördüm bu arada. Bakın. Çinekopumuz var. Hemen git. Git buradan. Vuruyor vuruyor. Burada şu an balık vuruyor. Şu an burada balık var. Hatta aldım şu an. Evet aldık. <clears throat> Sargos. Evet. Aldık arkadaşlar bir sargos bıdıkla. Bakın şöyle bir sargozumuz var. Güzel ısırmış.
Burada değil keti. Keti burada olsaydı verirdik. Hop düştü kaçtı. Atan atacaktık arkadaşlar. Biliyorsunuz ben atarım zaten o büyüklüklere. Evet düştü elimizden. Elime diken batmasını attım. Evet devam edelim. Burada daha balık alırız gibi. Bakalım. <clears throat> Ha, bir tane daha aldık. Küçücük. Bu küçücük. Bu ne ya? Arkadaşlar bakın şöyle küçük bir tane daha aldık. Atalım git bakalım.
Oo.
Kofana. Kofana mahvetmiş.
Kanka o şey değil mi?
Gargur. İstilacı gargur. Baksana.
Vay be.
Arkadaşlar bakın daha canlı balık. İstilacı garguru. Kofana. Yarısını yemiş. Bırakmış bakın hayvan halen canlı. Yarısı yok. Şöyle göstereyim. Yarısı yok. Hava kesesi. Gene bir. Bakın daha canlı. Bunu da kediye verelim bir tane. Bura bak şurası gümüş kaynıyor. Görüyor musun gümüşleri? Bak bak bak. Gümüş kaynıyor. Gümüş. Gümüş yerini bulduk. Ta başka yerlere gitmeye hiç gerek yok. Her yer gümüş. Şimdi her yer gümüş. Biraz büyükleri buraya zaten küçük olmuyor.
Aldım arkadaşlar bakın. Bakın o güzel bir tane aldık arkadaşlar. Bakın bu güzel. Görüyor musunuz? Oh oh oh. Of şunun büyüklüğüne bakın arkadaşlar. Kocaman. Benim alttaki sistemle yakalanmış. Bakın arkadaşlar. Büyüklüğü çok güzel. Büyükler gelir böyle bakın. Küçükler almaz. Büyükler alır. Bakın gümüşe göre güzel bir boy. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Ama salacağım. Hadi git. Bugün şimdi almayacağım sizi. Sonra sizi yakalayacağım. Bakalım git. <laughs> Aldık. Ah kopardı. Yapma be. Of. Nasıl koparabiliyorsun ya? Allah Allah. Arkadaşlar yeter artık ya. Ya bıktım ya, lüfer midir artık neyse, koparıp koparıp duruyor. Aha, aldım. Bir şeyler aldık ama kayadır bu. Aynen. Arkadaşlar bırak doğru. Atalım şunu. Gene mi ya? Bakalım bu ne? Züber mi? Züber. Güzel bir züber daha aldık. Oo, bu hiç iyi olmadı. Buradan çıkmam lazım. Oo güzel. Her yer yemlik burada. Şurada bir züberimiz var, atalım arkadaşlar.